Herkese merhabalar. Enfes Yemekler Atölyesi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediden yetmişe herkesin sevebileceği, özellikle çocukların bayılarak yediği pizza tarifini vereceğim. Uygun bir kaba bir paket yaş maya ya da kuru mayayı ekliyoruz. Üzerine üç su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı silme toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve beş yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra bir çırpma teli yardımıyla homojen hale gelene kadar karışımımızı çırpıyoruz. Homojen hale gelen karışımımızın üzerine altı su bardağı unu azar azar ekliyoruz. Her un eklediğimizde hamurumuzu homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Bu aşamayı isterseniz el yardımıyla, isterseniz mutfak şefi varsa mutfak şefi yardımıyla yapabilirsiniz. Videoda da görüldüğü üzere ben iki su bardağı unu azar azar ekledikten sonra çırpma teliyle karıştırdım. Sonrasında ekleyeceğim dört su bardağı unu ise elimle yoğurmayı tercih ettim. Hamurumuzun güzel olması yoğurmaya bağlı. Hamurumuzun güzel olabilmesi amacıyla homojen hale gelene kadar yoğurmaya özen gösterelim. Hamurumuzu toparlamak amacıyla tezgahımızın üzerine biraz un serpiyoruz. Sonrasında hamurumuzu tezgahın üzerine alarak videoda gösterildiği gibi el yardımıyla toparlıyoruz. El yardımıyla toparlamış olduğumuz hamurumuzu yapmış olduğumuz kasenin içine koyarak biraz un sepeliyoruz ve bir bir buçuk saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu dinlenmeye bırakırken biz de pizzamızın sosunu yapabiliriz. Bunun için uygun bir kaseye sekiz dokuz yemek kaşığı önceden yapılmış olan domates sosu ya da rendelenip pişirilmiş olan iki adet domates rendesini bir kaba alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, dilediğiniz ölçüde kekik ve üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Artık bir bir buçuk saat kadar dinlenmiş olan hamurumuzu bezeler haline getirebiliriz. Bunun için hamurumuzu kasemizden alıyoruz. Tezgahımızın üzerine biraz un sepeliyoruz. Videoda gösterildiği gibi silindir haline getirip üç parçaya ayırıyoruz. Siz de benim yaptığım ölçülerde yapacaksanız üç orta boy fırın tepsisi kadar pizzanız çıkacaktır.
Hamurlarımızı beze haline getirdikten sonra bir oklava ya da merdane yardımıyla fırın tepsimizin büyüklüğünde açıyoruz. Tepsimizin büyüklüğünde açmış olduğumuz hamurumuzu yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize yerleştiriyoruz ve videoda gösterildiği gibi köşelerini kıvırarak el yardımıyla hafif bir şekilde bastırıyoruz. Pizza hamurumuzun kenarlarını da yaptıktan sonra hamurumuzun pişerken şişmemesi amacıyla hamurumuza hafif çatal darbeleri veriyoruz. Hamurumuzu çatalladıktan sonra yapmış olduğumuz sosun üçte birini hamurumuzun üzerine döküyoruz ve bir fırça ya da kaşık yardımıyla hamurumuzun her yerine eşit miktarda sürüyoruz. Pizza sosumuzu hamurumuzun üzerine eşit miktarda sürdükten sonra rendelemiş olduğumuz kaşarımızdan biraz sepeliyoruz.
Üzerine videoda gösterildiği gibi doğranmış olan sucuk, salam, mantar, mısır, eğer evinizde varsa kapya biber, charleston, bunları da ekliyoruz. En son üst katımıza da rendelenmiş olan kaşarımızdan sepeledikten sonra iki yüz elli derecede ısınmış fırında iki yüz derecede on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Şimdiden herkesin denemesini tavsiye ederim. Deneyenlerin ellerine sağlık. Bir sonraki yayınlayacağım tariflerden hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yayınlamış olduğum videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.